Alo. Alo diyorum.
Benim.
Sen kimsin?
Sence kim olabilirim?
Ha, evet anladım. Bence sen, sen olabilirsin. Çünkü böyle ağız aramalarını ancak sen yaparsın.
Bütün eski kocalar böyledir. Geçenlerde aklıma geldin de bir arayayım dedim. Nasılsın?
İyiyim. Biliyor musun, bu aralar benim de birkaç kere aklımdan geçtin. Neredeyse bir sene oluyor değil mi? Aynen. Tam bir sene.
Bir sene on iki gün.
Oo, beyefendiye bak. Saymış bile. Demek yokluğum hissediliyor. E ayrıldığımızdan bu yana nasılsın bakalım?
İyiyim bayağı. Sevinçten uçuyorum.
İyi, iyi ben de iyiyim. Acayip mutluyum.
Sevindim biliyor musun? Üzülmemen beni daha da mutlu yapıyor.
Saçmalama ya. Çok iyi hissediyorum kendimi. Ayrılık bana çok iyi geldi.
Evet, ben de öyle hissediyorum. Ee,
Ne e?
diyorum ki birbirimizi arada bir aramamızın bir sakıncası yok. Arkadaşça ayrıldığımıza göre arkadaşlığımızı sürdürmeliyiz.
Evet, bence de.
Arkadaş olduğumuza göre her şeyi birbirimizle paylaşabiliriz. Birbirimize bu kadar rol yapmamıza gerek yok.
Tabii. Sıkıntılarımızı da anlatabiliriz birbirimize.
Evet. Tamam.
Ee, neler yapıyorsun bu aralar? Hala biraz unutmaya çalışıyorum. Kime? Kime olacak? Seni. <laughs> Dertlerimiz ne kadar da benziyor değil mi?
Evet. Çok.
Madem ki arkadaşız. Hiç çekinmeden bütün sorunlarını anlatabilirsin. Bir, bir sorunun olduğu zaman mutlaka ara, olur mu?
Ne gibi?
Yani mesela unutmaya çalıştığın o insanı anlatabilirsin.
Değil mi? Bence de.
E anlat bakalım, nasıl biri?
Çok bencil bir insan diye başlayabilirim söze. Ama böyle konuşunca da seni sana şikayet etmiş gibi olmak istemiyorum açıkçası.
Saçmalama ya, rahat ol. Ben de sana senin özelliklerini rahat rahat anlatırım sonra. Senin hakkında yaptığım bazı tanımlamalar var çünkü.
Aslında yüz yüze konuşmak daha iyi olurdu sanki ama yani.
Fena fikir değil, daha arkadaşça olur.
<laughs> Konuşunca da gelmek istedi canım.
İyi olurdu aslında ama ben de tam çıkmak üzereydim bir arkadaşla buluşmak için. Ama yine de müsaitsen bir on on beş dakika.
Çıkarken ortalığı mı süpürüyordun sen?
Süpürmek mi? Nasıl duyuyorsun telefon kapalıyken?
Telefondan duyduğumu söylemedim ki. Günaydın. Bu telefonlar da insanda hiç gizlilik diye bir şey bırakmıyor.
<laughs> Manyaksın sen. Dağınığım biraz, kusura bakma. Böyle birdenbire olunca tabii.
Yo, yo, hiç önemli değil. Gayet iyi gözüküyorsun.
Sen de fena gözükmüyorsun. Ama kilo almışsın biraz.
Evet ya, ayrılık yaradı. Ee, söyle bakalım ben neymişim? Bahsetmek istediğin özelliklerimi merak ettim doğrusu.
Aman canım, bencil bir insanın tanımlamalarını ne diye merak ediyorsun sen? Gel geç içeri.
Sağ ol. Evi pek değiştirmemişsin.
Bir iki küçük değişiklik yaptım işte, o kadar.
Özlemişim evi. Anlat ya, merak ettim benim hakkımda düşündüklerini.
Aman boş ver. Birkaç güzel laf bulmuştum senin için, o kadar. Sap gibi durma, otursana şöyle. Kahve?
Olur.
Senin bir bezelye olduğunu düşünüyorum.
Bezelye mi? Neden?
Bezelyeler bezelyedir de ondan. Görüntün neyse tadın da o. Seninle bu yüzden anlaşamıyorduk. Doğalarımız farklı.
Peki sen nesin?
Ben de mesela bir marulum. İlk bakışta tadı anlaşılmaz. Soyuldukça güzel yerlerine varılır. Tadları göründüğü gibi değil. Anlatabiliyor muyum? Marullarla bezelyeler anlaşamaz bu yüzden.
Vallahi ne diyeceğimi bilemedim. Sebzelerle ilgili çok da bir bilgim yok.
Bu konuda bana güvenebilirsin. Üzerinde düşündüm bayağı. Sebze Yemekleri adlı bir kitapta okudum. Bezelyelerin yenebilmesi için çok iyi pişirilmeleri gerektiğini söylüyor. Oysa marulların yenebilmesi için pişirilmemesi lazım. Düşünebiliyor musun bize ne kadar doyuyor? Şeker?
Yok, gerek yok, sağ ol.
Yani ne demek istiyorum biliyor musun? Beraber olmamız bir hata değildi.
Sen bütün bu fikirleri bir sebze kitabından mı alıyorsun?
Evet, ne var bunda şaşılacak?
Yani tuhaf değil mi?
Ne yapayım? Ayrılırken bütün kitapları götürmüşsün, bana da bu kalmıştı. Canım sıkıldı, okumaya başladım ben de. Ama okurken sanki aşk üzerine yazılmış bir kitap gibiydi. Ay zaten anlamanı beklemiyordum. Beni sadece bir enginar anlayabilir.
Yo yo, sanki biraz anlıyorum. Ben de evdeki bir ehliyet kursu kitabında sürücülerin uyması gereken kurallar ve motor bakımı kısmını okurken okumuştum buna benzer bir şey. Biz, biz hep levhası olmayan kavşaklarda sağ kuralına uymayan iki sürücü gibi olduk.
Kitapta diyordu ki, enginarın ve marulun üzerine limon sıkabilirsiniz ama bezelyenin üzerine asla. Okuyunca çıldırdım doğrusu. İlişkimizle ilgili müthiş bir gözlem değil mi? Sen hep sadece benim üzerime limon sıkılmasından yanaydın.
Aman bu saçma konulardan sıkıldım. <laughs> Enginarmış, marulmuş. Duyan da bizi deli zannedecek.
Ne olacak yani, başkaları çok mu akıllı? Kendime atıştırmalık bir şeyler hazırlıyorum. Sen de ister misin?
Yok, gerek yok yani. Birazdan kalkacağım zaten. E ayrıldığımızdan beri neler yapıyorsun?
Kendime uğraşacak sosyal problemler bulmaya çalıştım. Bir çevre derneğine gitmeye başladım. Hayvanları Koruma Derneği'ne üye oldum ve Uluslararası Vejetaryenler Birliği'ne yazıldım.
Dur dur. Alıştırarak söyle. Vejetaryen mi oldun?
Evet, hayvan cesedi yemiyorum artık. Bunu yapanlardan da nefret ediyorum.
E daha geçen sene kuzu pirzolaya bayıldığını söyleyen sen değil miydin?
Bunun farkına yeni varmış olabilirim. Sana ne bundan?
Garibime gitti sadece. Aslında itiraf etmek gerekirse ben de bir derneğe üye oldum.
<laughs> Ne? Bir derneğe üye mi oldun sen? Hangi dernekmiş bu, çok merak ettim.
Hmm, Felsefeyi Sevenler Derneği.
<laughs>
Ne var bunda gülünecek?
Felsefeye olan ilginden haberim yoktu. Sen derin düşünmeyen, son derece yararcı bir insansındır.
Felsefeyi Sevenler Derneği'nde benim gibi son derece yararcı ve derin düşünmeyen insanların da bir felsefesi olduğuna inanıyorlardı. İşte pragmatizm.
Pragmatizmin ne olduğunu biliyor musun?
Evet canım. Aslında felsefeye falan hiç gerek yok. Her koyun kendi bacağından asılır. E, yani pardon, koyun demek istememiştim.
Biliyor musun? İyi ki de ayrılmışız.
Şaka bir yana, senden ayrılınca birçok konu hakkında düşünme fırsatım oldu. Mesela benimle ilgili yaptığın eleştirilere bile hak vermeye başladım.
Ne gibi?
Artık gece geç saatlere kadar barlara takılmalar, saat ikilere kadar eve gelmemeler yok. Geceleri erken yatıyorum, sabahları erken kalkıyorum.
Sonunda beni anladığına sevindim.
Aslında senin benden ayrılmış halinle benim senden ayrılmış halim kim bilir ne kadar iyi anlaşırdı birbiriyle. Belki bazı şeyleri değiştirebilseydik ayrılmak zorunda bile kalmayabilirdik.
Ne gibi?
Bazı organizasyonlar yapabilirdik. Mesela özel televizyona geçebilirdik. Herkesin kendine ait özel televizyonu olurdu. İstediği programı izlerdi.
Böyle televizyonları arka arkaya dizip izlerdik, öyle mi? Ama o zaman da ikimiz de aynı kanalları izlemeye başlardık.
Ee, evleri özelleştirebilirdik. Aynı evde kalmaktansa herkesin bir evi olabilir. Herkes istediği zaman orada kalabilirdi.
E bu sefer de her gece kimin evinde kalacağız tartışması olurdu. Sonra da hep senin istediğin yerde kalırdık.
Yo, hep senin istediğin yerde kalırdık. Hatırlasana, sana bir lokantayı beğendirmem, beğendirebilmem için bir ay öncesinden ikna etmem gerekirdi resmen.
Abarttın, tam tersi hep senin istediğin olurdu. Tartışmanın bitmeyeceğini fark edince ikimizin de istemediği yere gidiyorduk.
Ne kadar zor değil mi insan ilişkileri?
Keşke yeniden tanışabilsek. Hatırlıyor musun ilk karşılaştığımız anı?
Aa, evet. Bir Çin lokantasında. Ortak arkadaşlarımızın evlilik yıl dönümüydü. E, sen de karşıma oturmuştun. Bana bir şey demiştin, hatırlayamadım.
Beni hatırladınız mı demiştim.
Hah, ben de seni hatırlıyordum bir yerden ama çıkaramıyordum.
Ben de nasıl hatırlamazsınız beyefendi? Ben Ayşe'nin boyfriendinin ex-wife'ının tenis hocası Ömer'le çıkıyordum. Ömer'i tanırsınız, Nihal'in ex-husband'ı. Yanılmıyorsam siz de Nihal'in ex-husband'ının teyzesinin kızının boyfriend'isiniz demiştim.
Demek sen beni çoktan gözüne kestirmişsin.
Aslında seni o gün arkadaşım Nurten'le tanıştırmaya çalışıyorlardı. Neden onu beğenmediğini anlamıyorum. O benden çok daha çekici.
Bir önceki ilişkim yüzünden çocuğu kolej sınavlarına hazırlanan bir kadınla ilişki kurmamaya yemin etmiştim. Bir kere vazifeyi yerine getirdim. Bunun cennete girmek için yeterli olduğunu düşündüm.
İtirafa bak. Demek bu yüzden bana aşık oldun. Hayattaki en çekici özelliğimin kolej sınavına hazırlanan bir çocuğumun olmaması olduğunu bilmiyordum.
Saçmalama. Kolej sınavına hazırlanan bir çocuğun olsa bile seni seçerdim.
Her neyse, bırak şu gevezeliği. Omlet hazır.
O zaman şarabı açıyorum. Kadehler nerede?
Şurada hemen üst gözde. Müzik ister misin?
Lütfen. İkimiz de modern insanlar olduğumuz için klasik müzik koy.
Nefis.
Şerefe.
Harika.